Yaklaşık 6 yıldır Rize Gazeteciler ve Muhabirler Derneği vardı. Geçtiğimiz yıl bunu değiştirerek 53 Gazeteciler Derneği yaptık. Arkadaşlarla yaptığımız istişare sonucunda ilk kez, Cumhuriyet tarihinde ilk kez bir ödül töreni düzenleyeceğiz. Bunda sadece gazeteciler yok, Rize'yi kalkınmasına katkısı olan iş adamı, bürokrat ve sivil toplum örgütleri ve gazeteciler var. Bu bir ilktir. İlk de hatalarımız olabilir ama önümüzdeki yıllara bunlar daha ciddi bir şekilde ele alınacak. Oluşturulacak komisyonlarda hem gazeteciler hem iş adamları yine yer alacak. Ama Rize'ye katkı sağlayan herkes, çünkü biz Rize'de yaşıyoruz. Rize'de istihdam yaratan, Rize için çalışan herkes bu ödülden nasibini alacak. Bu yıl belirlediğimiz kişi ve kurumlar ve iş adamlarına ödül vereceğiz. Bunu Cuma akşam, yarın akşam ilkini gerçekleştireceğiz. Burada da yaklaşık 54-55 kişiye bir plaketimiz olacak. Belki bunun maddi değeri yoktur ama manevi değeri yüksek olacak. İş adamları sadece vergi rekortmenleri sıralamasına girdiyseler ödül alıyorlar ama Rize için çalışanlara biz ödül vereceğiz. Bunu da yarın akşam ilkini gerçekleştireceğiz.
Peki neyi kıstas aldınız ödül takdim töreninde dağıtımda?
32-33 yıllık bir geçmişim var Rize'de. Bunu zaten basın hayatında da açıktan görünür ama genelde gazetecilerin daha duyarlı olduğu bir konudur bu. Kendi meslektaşlarımız, sivil toplum örgütlerinden bazı kişilerin görüşlerini yer vererek kıstas aldık. Bu kıstasa göre bu yılki ödül törenini gerçekleştireceğiz. Hemen hemen her dalda yerel gazetelerimiz, televizyonlar hemen hemen her dalda ödül vereceğiz. Ama bu yıla aittir. Gelecek yıl bu farklı branşlarda olacak. Daha çok belirlenecek jüriler tarafından bunlar seçilecek. Bunda ben dernek başkanı, ben de katılabilirim. Bir fotoğrafımla, bir haberimle ben de katılabilirim. Her arkadaşımız da katılabilir. Ama bu tarafsız bir organizasyon olacak.
Buna şöyle ilave yapabiliriz. Tabii bu sene ilk yapıldığı için şöyle geriye dönük belki de bir 30-35 yılı kapsayan bir değerlendirme, bir jüri kurulumuz var. Bu jüri bunlarla ilgili değerlendirmeyi yaptı. Yine bizim arkadaşlarımızdan da mesleğe yıllarını vermiş duayen arkadaşlarımızın da yine bu jüride şöyle geriye dönük bir tarama yaptılar. Yani 2014 yılını kapsayan aslında ismi o olsa da 2014 yılını kapsamıyor. Geriye dönük yılları kapsıyor. Dolayısıyla her arkadaşımız belli alanlarda, sporda, sanatta, siyasette, çevrede, magazinde vesaire bu alanlarda biraz daha haberciliğiyle öne çıkmış arkadaşlarımız var. Bunlar zaten bilinen arkadaşlarımız. Bu jüri de bunları değerlendirdi. Bu yıl böyle bir ödül töreni düzenlendi ama önümüzdeki yıllarda biraz daha bu yarışma formatında örneğin en iyi fotoğraf, en iyi haber, en iyi makale, en iyi manşet gibi kategorilerde bu yarışma daha güzel olacak diye düşünüyoruz.
Derneklerin ya da sivil toplum örgütleri aslında insanlar gibi Yaşayan diğer canlılar gibi bazı evrelerden geçerler. Basın mesleğini Rize'de daha ileriye taşımak, geliştirmek adına bizim gibi derneklerin çok önemli görevleri var.
Evet.
Biz sadece meslektaşlarımızın yaşadığı sorunları zamana göre güncel olarak değerlendirip çözmek değil, aynı zamanda basın mesleğini geçmişteki getirilen seviyeden daha ileri seviyeye taşıma gibi gayeler de üstlenmiş durumdayız. Bu konuyla ilgili arkadaşlar özetlediğinde ama ilimizde birçok panel yaptık biz. Konferanslar düzenledik, sergiler düzenledik, kültürel etkinliklerimiz oldu. Kendimize vazife ettiğimiz önceliklerimizden bir tanesi de Rize'de kolektif çalışamama gibi bir sorunumuz var. Bu hep karşımıza çıkıyor. Hani Rize'nin bizim meslek dışındaki genel problemlerin çözümü noktasında başarısız olmamızın nedenlerinden bir tanesi de bu. Sivil toplum kuruluşları ve diğer kamu kuruluşları arasında bir kolektif hareket edememe gibi bir problem var. Biz ilk bu dernek çalışmalarına başladığımızda bunu aşmak için hareket edeceğimiz yönde de ilkeler belirledik ve bu manada önemli de bir mesafe kat ettiğimizi düşünüyorum ben. Bizim mesela çay kanunuyla alakalı panellerimiz oldu. Sporda şiddetin önlenmesi noktasında panellerimiz oldu. Bu paneller, konferanslar, şimdi hepsini burada sayamayacağım. Bu sivil toplum kuruluşlarında bir araya getirmede, kolektif hareket etmede bir vesile olmuş oldu. Bu çalışmalardan sonra bazı şeylerin Rize'de değişiklik yaşadığını da gözlemledik ve bu bizi çok mutlu etti.
Katılımcılar tabii devletimizin erkanları davet edildi. Özellikle Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımızın da zaten Rize programı olacağı söyleniyor. Büyük oranda o katılacak. Basın İlan Kurumu Genel Müdürümüz var. Ciddi anlamda davetlerimiz var. Meslekte duayen olmuş isimler var. Bunlar tabii şu saatlerde netleşmek üzere. Birçoğu dönüş yapıyorlar ama şunu da ben Gelişim TV ekranlarından duyurmuş olayım. Tabii Gelişim Televizyonu bölgemize ciddi bir yayıncılık yapıyor. Biz de Doğan Haber Ajansı olarak yakından takip ediyoruz özellikle yaptıkları haberleri. Biz de oradan alıp ulusal taşıdığımız haberler de oluyor. O anlamda ciddi bir ilişki içerisindeyiz. Gelişim Televizyonu da ben jüri üyelerinden aldığım bir tüyoyu vermiş olayım. Gelişim TV de bu ödül yarışmasında ciddi ödüllere talep olmuştu. Yani başvuruda bulunmuştu ve jüri birçok alanda değerlendirmeler yaptı. Gelişim TV'nin de ciddi anlamda ödülleri olduğunu jüriden aldığım tüyolar ben şimdi buradan vereyim. Tabii ayrıntıları yarın akşam hep beraber öğreneceğiz çünkü ben de sonuçları bilemiyorum. Ama Gelişim TV'ye ciddi ödüller olduğunu ben jüriden aldığım tüyolar itibariyle söyleyebilirim.
Gelişim TV'ye bölgeye birçok katkısı var. Biliyorsunuz ben de Gelişim TV'de program yapıyordum.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bilmiyordu. Şimdi onlara da ben duyurayım. Gelişim TV'yi aynı zamanda bizim çatı altımıza almaya hedefledik. Buradan canlı yayın, dernek lokalinden canlı yayın yapacak.
Evet. Buradan da o ilk mesajı verelim. Evet.
İleride daha çok karşılaşacağız. Daha çok programlarda birlikte olacağız.